Biz başımıza geleni çekeriz ama asla boyun eğmez.
Yeşili vermeyeceksen bir daha kapıma gelme.
Burada kal, karım ol.
Yeşil.
Hiçbirinizde akıl yok ha. Koca koca adamlar, kadın, çocuk peşinde.
Sen tam bir Karadeniz kızısın ha.
Sen daha bir şey görmedin.
Ünal çocukların yerini biliyorsa bana ulaşmak için mutlaka yanlarına gidecektir. Yani Ünal'ı takip edersek bizi çocuklara götürebilir.
Masum bir kadın bana sığınmış. Bu eşkıyaya mı verseydim ben o kadını?
Verseydin İstek Ali, verseydin. Kızımla torunlarım şu an yanı başımda olacaktı.
Beni götürün Cenap Ağa'ya teslim edin. Menevşe'yle çocukları alın.
Ben düşündüm, Yeşil'i sana vereceğim. Karşılığında da kızım Menevşe'yi ve çocukları vereceksin bana.
Bizim de hanemize güneş doğacak mı? Serilecek mi o yeşil ayaklarımızın altına?
Hem de öyle bir serilecek ki yalvaracak bana ölmek için.
Bir Sevdadır, Çarşamba günü TRT 1'de.